Aa. Kardeşim sen mi gelsin? Ya bu akşam kılavuzlar niye oynuyoruz ya?
Kardeşim.
Gelsene bir gel gel. Şuna bir elle yahu.
Oğlum biliyorum, sen bilmiyor muydun?
Oh, yeşil ne ara gelmiş, onu bırak da.
Ben o yüzden gittim hızlıca.
Senin ananı, senin koyduğun bloğun bacısını sikeyim.
Ya ananın amına gireyim, o ne ya? Anana anam avradım olsun senin ananı sikeyim.
Lan ananın.
Bu ne bu? Düşmüyor eleman ya.
Bed gidiyor.
Adam bizi kırıyor beyler.
Fucking bed.
Sakişko musunuz amına koyayım? Bedde ne var amına koyayım?
Tamam aldım onu. Oğlum herkes bize niye geliyor?
Fırında yarrak mı var bekliyorsunuz ya?
Lan vur şunu! Ki ananı yeşil yeşil seni hamile bırakacağım.
Ay ananı sikeyim, bekle bekle dur bekle dur. <laughs> Beygorna yapacağım ben şimdi ya.
Gel yok atayım.
Gerek yok, yol var. Lazım olacağını düşünmüyorum.
Hey, yarrak gel.
Ölmeye gidiyorum ben. Nigo.
Gel buraya yarrak. Dur yahu.
Ya amına kodum bak. Bunu dedim ya, amın dölü yarrak çiziyor ortaya.
Gel arkaya. Al attım.
At.
Kim o amk? Geliyor arkandan.
Ya ananın amına vurayım, o ne ya?
Aldım Keko'yu. Beto'yu aldım. O Dream pici gelmiş. Kırarsın.
Ay ananın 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 Mert Bey ananı sikeyim senin.
Gel bana porno mu bu diye.
Orospu çocuğu. Ah yarraydık.
Bed gidiyor.
Mavi ne alaka amına koyayım ya. Mavi buradan ne alakasın sen ya? Ya senin ananı sikeyim ben. Mavi siksene. Ananı sikeyim, 3 kişi bize geliyorlar beyler.
Babanla sikişeyim. Aha madenci.
3 kişi bize geliyorlar.
Geliyorum. Dayan Jilo.
Ay ananın amına gireyim, ananın amına gireyim, ananın amına gireyim.
Üçü de giriyor var ya, şuradan bir sıyrılabilsem.
Ya orospu çocuğu fırına AFK bırakan anneni sikeyim.
Lan buraya var bakmıyorsun sen. Bu Beti hile. Sikerim bunun anasının amcığını.
Ya ananı sikeyim, vurdum adama düşmüyor ki amına koyayım. Adama vurmadıysam beni götünden siksinler ya.
Artı bir. <laughs>
Bakın orospu evlatları, şu fırını almayın, bacını sikeceğim.
Ya bir sıyrılabilsem sikerim analarını da sıyrılamam.
Bak yarrağın başına bak.
Atla hacı -1.
Çıktığı yerlere bak.
Kazmam var.
<laughs> Önden geliyor bu sefer de amına koyayım ya. Vurma.
Atla atla -2. Düşürdüm.
Vurma oç.
Düşürdüm koş.
Şunu al. Ne olur.
Kırayım mı?
Bitti.
Ah! Mouse dönmedi, yemin ediyorum mouse dönmedi ilkinde.
Gel bir daha var. Bir daha var.
Penci porno gel.
Siktir git.
Base diyor. O adama kırdırtırsın. He.
2'ye 1 alın, ananızı sikmeyin.
Set alacağım baba ya.
Burn!
Sonunda ya. Adamları iki kere geldik. Bir kere kırdık.
Let's go fucker.
Anlatamadım o ananı sikeyim ya.
Ananı götünü sikeyim.
Koş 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 devam ya sikeyim. Gapple Maple hiçbir yarram yok.
Şurada kaç var? 5 al, 5 elmas var.
Şey basarız en azından. Ay amına koyayım. Hem öldüler hem öldürdüler ya.
Şu elmas sende dursun.
Hem öldüler hem öldürdüler.
Düşersen falan.
Allah belanızı versin ya. <clears throat> Bir şey diyeceğim o.
Sen falan diye sana verdim. Ben garanti ol belli olmaz ama. Bir şey diyeyim mi? Ortaya bir bakıp geleyim mi diyeceğim de orada ananı.
Gel gel gel, çok seri gel. Şunu at amına koyayım eski.
Geliyor geliyor, o da geliyor. Aha set. Bu oku var OE.
Ok atıyor, ok atıyor. Ben buradan yol yapar mıyım? Yol varmış zaten, gel.
Korumalı yol yapabiliriz.
Gel gel. Orospu çocuğun aimbot var. Ananı sikim, o ne? Blok koya koya gel.
Kaç.
Gel lan. İnşallah buraya bakmıyordur.
Hadi.
İnşallah buraya bakmıyordur.
Yes! Kurtuldum.
Ananı sikim geliyor.
Kurtuldum.
Obsidyen ananın amına gireyim obsidyen ne?
Obsidian. Geldim, dayan kaç.
Obsidyen obsidyen.
Kır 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 çabuk. Lan kır.
Obsidyen!
Ananı uçtum.
Ananın amdili ya. O ne ya? Kazmam yoktu, bir şeyim yoktu. Allah senin belanı versin adam gibi ya. Obsidyeni alan götünü sikeyim. Göt deliğinde şu an adam. Göt deliğinde. Al işte ya. Kunduralı geldi. O ses ne birader ya?
O kim amına koyayım?
Bu lavuk kim? Ben de tanımıyorum ki amına koyayım. Bir anda geldi yattı yatağımıza.
Epe lan.
<laughs>
Koy.
Kız sikini almış kesin.
Nasıl, ses yüksek geliyor mu?
Kunduralı daha kız amına koyayım. Ya ananı.
Nasıl yani, benim ses normal mi kardeşim?
Ya, senin ses çok normal ya. Baba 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 baba.
Oo. Ne ısırdım.
Baba. Ananın amına ve yaparım ananın.
Gırtlağa kadar soktum bu arada.
Birinci porno.
Anlamına bak lan orospu çocuğu anlamına bak lan bir tane ve yaparım anlamına ve yaparım anlamına bu yol yapma şekli ne böyle? Tümör yol.
Tümör.
Adam 0.5 hızla yapıyor yolu bir gör am. Sarp atla.
<laughs>
Atla star atla. Hepsi damage.
Sana bir şey diyeyim mi?
Adam.
Kunduralı daha kızdır yemin ediyorum. Kız sikini var ama. Siki vardır oğlum bunun. Sikli bayan. <laughs> Geliyor, yeşil geliyor. Atladı kafamı.
Horn! Give me them fucking emeralds. Mal.
Amına koyayım adam maymun oldu bir anda. Ay boyna glad, boyna bled, boyna bled.
Allah kahretsin.
Çık çık boyna bled.
Kır bliyat. Ananın amı.
Ananın amma, ananın amma, ananın amma.
Ananın amı. Öldü.
Ben niye düştüm amına koyayım ya? Zeytin ananı sikeyim senin ya.
Yes! İntikamını aldım.
Eyvallah reis.
Porn olayım mı geliyor mu?
Gelmiyor mu? Ben diğer tarafa gideceğim ya.
Tamam, Semih Kocaeli gelsin.
Ha ha ha! Set alacağımı kılıç aldım ananı
Ah! Ah! Ah!
Ya vallahi çok zor ya.
Ah! Ah! Mega cute.
Biri geldi dedi ama kimse yok. Bilmiyorum. Yemek vakti geldi galiba.
Anneni boşaltayım ki.
Anneni sikeyim lan. <laughs>
Semih Kocaeli ne yapıyorsun oe? Geliyorum bekle porn.
Ben delirdim.
Hadi gidelim. Ben bomba atacağım kır tamam mı? Yapıştır.
Ben daha yokum orada.
Koşsana toprağım.
Ben orada yokum amına koyayım. Kim o? Kime diyorsun sen?
Babaannenin amını. Ömer deodorant mı?
Sarıdayım şu an.
Yo.
Doblo Transit.
S.
Fuck up! Fuck! Fuck! Obsidyen mi gördüm ben? Fuck! Seks. Obsidyen miydi o? Ananı yerim. Ananı içerim.
Bak. Obsidiyen mi ciddi misin?
Ana. Gördüm. Manit mi ağlıyor? Manitin kim amına koyayım senin ya?
Bana ne amına koyayım.
Senin yaşında manita mı olur amına koyayım?
Tamam kardeşim.
Bak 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 bak.
Kral.
Bak bak kırmızının yaptığı hareketlere bak.
Altın şeyim var kazmam. Elmas kazmam var.
Amına kodumun kel.
Konuş o zaman moruk.
Oğlum
Speak amına koyayım.
reis yaşım 18 diyorsun, konuşuyorsun, sesin bir tane eleman vardı amına koyayım. Onun gibi geliyor. Kim konuşuyordu oğlum o zaman? Yatak gitti.
Hacı yardım edin lan!
Yatak gitti amına koyayım ya. Ya ananı sikeyim.
Ya!
Kırmızı ananın amına boşalım.
Ya Allah kitap Muhammed ya.
Vallahi billahi ya. Öyle ya.
Aha görünmezsin, zıpladı. Tamam.
Ben nasıl görünmezim amına koyayım ya.
Kır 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 kır.
He.
Kır kır kır.
Ah!
Aha görünmeze öldü.
Ananın ananı sikeyim, ananın anasını sikeyim ya. Gir amına koyayım ya.
Ha.
Ya ben bu elemanların anasını sikeyim ya.
Amına koyayım.
Hiçbiri mi oynamayı bilmez amına koyayım ya.
Monsters ya. Koş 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 koş. Koş.
Bad porno, bad porno, bad porno, bad porno, bad porno.
Bede yetişirsek bizim oyun bize.
Oo. Bedin üstüne çıkarsak oyun benim.
Ananı hemen doldular duram.
Sek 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 sekerek İsmail.
Nasıl zıplıyorsun oraya kardeşim?
Hızını al, ivmeni al, ivme.
Bacını.
Bak şöyle, bak şöyle.
Bacı! Bacı!
Şöyle yerinde zıpla, yerinde sağ kıt adur. Bir iki yapıyorsun, üstüne atlıyorsun amına koyayım.
Yeşiller çok mu egoist ne?
Yeşiller kim amına koyayım? Aynen aynen öyle. Yüzümde maske var, aynen öyle. Loncamıza beklerim aşklar. Her gün grup yapıyoruz. Aynen. Grup dediği de amına koyayım. 2 seks yazıyorlar, sonra grup diyorlar.
Ya yanlış yere gidiyorsun zekalı ya.
Biliyorum. Ananın amına koyayım. Ya amına kodumun bloklarını kim bitiriyor ya? Neyse kırdınız orayı.
Sığır yarra.
Sığır orospusu.
La atın oğlu nereye gidiyorsun? Sürüden ayrılanı kurt kapar derler.
Ho ho.
O sınırı aşmayın. Kan kafaları.
<laughs>
Ananı ne yaptı o? Geldim dayan.
Ananı.
Oha zıplatıyor seni orta.
Ya yok zıplatmadı, ben şeyden kaçtım amına koyayım ya. Yoksa sikiyordum anasını. Fireball attı kafama amına koyayım.
Arkalandım.
O arkadaki eleman fireball attı kafama amına koyayım.
Çabuk ol.
Ondan kaçayım derken iki tane götten yedim.
Hazır koruma yok, hazır koruma yok. Çabuk çabuk çabuk.
Hazır seks.
Yeah.
Çabuk Kürt. Kırıyorum, dayan. Kır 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 çabuk. Beşar Esad eledim. Canım yoktu, elime verdiler.
Aa, CP Smith'in ananın ananın. Aldım bir. Kapak sesi geldi mi? Kapak sesi geldi mi? Kapak.
Escobar'ı bana bıraksana. Ananı.
<laughs>
Ara. Escobar'ı bana sal.
Aras. Dur ben bir koruma basıp geliyorum bir saniye.
Escobar gidiyor, tamam, bunu ben alacağım.
Ben bir koruma basıp geliyorum bir saniye. Korumamız var mı bizim? Ha, o zaman çılgın madenci bir de yorgun madenci.
Lafı konuştu mu?
Ortam.
Dur kız!
Kız ya!
Easy!
Easy bitch.
Aynen.
Aynen kral. Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen öyle. Ya ya ya.
Full iyi ve bu arada iyi ha. Yeşile geçse iyi olur.
Ne oluyor? Sarıya düşecek o.
Senin tahmin
<laughs> Tahmin porn oldu.
biliyor. Allah'ım bunlar niye bu kadar egoist?
Beyler beyler bekleseniz amına koyayım, yarrak mı var ya? 40 santimlik dildo mu taşıyor bu fırın amına koyayım, dalıyorsunuz.
<laughs> Taşımazsa girerim.
<laughs> Ölmek. Kapak sesi buraya kadar geldi.
Lobiye git. La spa.
Bu galiba slash lobby yazacaktı. Normal lobby yaz. Ünlem lobby. Rejoin nasıl atılıyor? Rejoin nasıl yapılıyor?
Ne yapıyor la o?
Oh. Vay senin amına. Ay amına koyayım. Emine koyayım. Ananın amına koyayım. Paramı paranın amına koyayım. Yeah boy baba boy baba boy baba boy.
Ah ah ah. Kadın haklarına
Anal anal anal. Ha bana o zümrüt verdi. Eyvah.
eyvallah. Ya ananı sikeyim senin ananı sikeyim ben ya.
Kırmızı elemeyin la.
Çay koyuyorum.
Önüme çıktı amına kodumun çocuğu. Birader fırına alıyorum bak anana küfür yiyeceksin ha. Millet de var ya hani takım olarak oynuyoruz ya amına kodumun oyununu. Belediye çukuru var burada amına koyayım. Ya ne blok koyuyorum birader, gel kılıç vs ya, anasını sikeyim blok vs atıyor bende. Oralcı piç ya. Senin ananı sikeyim sarı. Sarı senin ananla sikişe sikişe öldüreyim orospu çocuğu sarı. Benim lan tabi amın düdüğü benim anasını siktiğim benim.
Sana demiyor oğlum.
Biziz amına kodumun çocuğu al biziz bizik biz. Sinir oldu orospu çocuğuna.
Yeşili çok sevdim la ben. Ne yeşil ama kırmızıdaki kekoyu, Baran'ı.
Ne yapıyor? <laughs> Taşak geçiyor adamla bırakıyor.
Orospu çocuğu. Ananı sikerim.
<coughs>
Amına gomdüğümün oğlu.
Oh my PC.
Amına pıta pıta yaptım.
Pıta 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 pıta.
Ah ah oh. No. Yes.
Ananı oyun dondu, ananı oyun dondu amına koyayım ya.
Ne sikişme.
Abla sikersiz.
Ben sarıyı kırar gelirim aga.
Kırarsın, sarılar çok basit de.
Ben malım.
Gördüm. Yarısını.
Niye giriyorsun ya davar?
Bütün tuşlara bastı bana sikim ya. Ya orospunun oğlu bak fırında ananı sektireyim fırında ya. Amına koydum
Aha yeşil. Rigi bana bıraksana ak sapığını.
Bak düz yolda yürüyemiyor amına kodumun oğlu. Kırmızıya gidiyor.
Patlattım onu.
Oy çektim galiba son 2 saniyelik çektim.
Amına ki. Oy 7 emeralds. Neyse ben gidiyorum, Rig'i öldüreceğim. Yanlış adamı kesmişim. Bırak.
Oo oralcı.
Aha golem misin la?
Aynı anda gidiyoruz. Amına kodumun sapı.
Golem babanı yırtarım. Bırak o benim karım.
Dokun lan dokun lan dokun.
Yap.
Amına ke. <laughs> La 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 la.
Çalma top.
Osurdum.
Yok ya. Osurum.
Osurdum. <laughs>
<laughs>
Ya yine geldi bu amına koyayım ya.
Yok.
Oo uzaya çıktı abicim adam.
Yüreğim bu yolu kim yaptı? Tümör yol.
Tümör yol.
Ananı
Kardeşim mi? Kardeşim mi? Max 3 ya. 3 IQ ya. Kes. Aynen şaka dedik. Aynen şaka. Bence şaka da değil bu. Banlatacakmış bizi.
banlattırılmış. Bu büyüksün.
Büyüksün abim.
Al kardeşim.
Büyüksün abim.
Bir banlattır la.
Bir banlat beni la.
Bed gidiyor.
Nasıl bed gidiyor sikerim. Öldüm.
Tamam, ucu ucuna kurtardım.
Zıt Erenköy.
Oğlu Batu'ya ölüyorduk la. Neredesin kaşar?
Bekleyim, bekle geliyorum. Ay ananı sikeyim.
Ortada pornlaşıyorum. Rig'in annesini ışınlatmaya gidiyorum.
Ben bir kırmızıya gittim de amına koyayım. Sarılar anasını sikmiş oranın. Bu ne amına koyayım? 3 tane yırrak var.
Ananı.
Ben öyle o kadar düşünmem he. Ben hızlı düşünürüm. Yarramın yeşilleri. Sen beni mi bitireceksin? Ah. Beni mi bitireceksin? Ah. Beni bir denesen. Ah. Bay yazdı bir de amın düdüğü. Komedi ya. Komedi.
Lan spam yedim 12 dakika.
Kahkaha şelalesi.
Ananı.
<laughs> Banlatlar be. <laughs>
Ses.
Kırmızı da kırılmış.
Kürtsün lan. Kürtsün.
Ah! Ananı. Pro aslan mı? Yok.
Al!
Domal.
Mr. Zenon, du bist eine Pornstar. Allah! Allah kıjdıllah. Ananı. Da fuck you.
Ananın amına koyayım ya.
Geliyorum porn.
Öldüm ya.
Birinin eline verdim sıfır can. Ananın.
Aldık ya.
Mega Trabzonlu Kürt. Mega Diyarbakırlı Karadenizli.
Ananın amı.
O fırını aldın ya, senin babaannen yaşamıyor.
<laughs> Ne bileyim amına koyayım, arkama mı baktım?
<laughs>
Bizim adama fireball atıyorum. Bizim adam fireball.
O benim. Sıradaki Keko'yu diyorsan benim.
Görüntü çektim amına koyayım yanlışlıkla.
<laughs> Ananı. Keskinlik.
Ay! Porno lastik cimnastik baba.
Herif base'de lan.
Gel buraya, babanı yiyeceğim, gel. Düşür onu aşağı.
Bu çocuk daha ne yapsın? Bu çocuk daha ne yapsın?
Neger.
Bu çocuk daha ne yapsın ya baba ya?
O çocuk Kürt.
Oh my PC.
Holy fuck.
Fuck. Bir saniye. Kapı negro. Abu Bakır.
Hay spamının ananı.
Oh, double nigga.
Zor durdurmak.
Double nigga. Oyunda mısınız hala yazan var.
Ne örüyorsun lan? Ne bağırıyorsun?
Hanımın battaniyesini.
Oo mama yapıyorum, gel yiyeceğim mi?
Sesin aşağıya geliyor.
Sesim nasıl hasta hasta. Oha.
Gel muz vereceğim, gel.
El muz yiyeceğim. Arabayı ne yaptınız?
O ne lan? Woo!
Siren yaptı.
Ne Allah belan.
Ananı. Sen de düşseydin ne güzel olurdu ya. Ah, o ne? O ne? O ne? Osimhen mi lan o?
İki yarak arasında kaldım. İki yarak!
Icardi mi lan o? Icardi mi lan o? Baba geldi, Hüseyin gel. Abi nereye gidiyorsun ya?
Icardi abi.
Hüseyin mi lan o? Vallahi Hüseyin geldi.
Icardi Pol.
Hüseyin.
Ben Fatih Terim bir gün Manchester idmanına gider.
Hüseyin. Lan oğlum orası boşluk muydu? <laughs> Ne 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 Nigar.
Ananı Barbaros harekatında yürüdüm.
Anam. Nasıl öldün ya?
Tutunduğum halde kendi bloğum yüzünden düşen mala kim denir?
Negro ya. Benim mamut mamutum mu
Pancar sancar denir.
Benim adım Pancar.
Ben nasıl yaptım? Kılıç aldım yanlışlıkla.
Nereye gidiyor? Sarı ölmemiş ki. Sarı yeşilde la. Şu kapıyı bir yo la kendi bezinde. Kapıyı bir kapat ya. Çok güneş geliyor. <laughs>
<laughs> Hı?
Dur. Zıplama anasını yediğim. Zıplama amına kodumun çocuğu, zıplama artık yeter. Heh. Oh be.
Yeşil tarafından
Zıplaya zıplaya.
bir.
Ne haber puan?
Baba yer kırsana mı?
Ba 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 ba. Ah şu gönüllü gözümde uyumuş.
Ha babam ha devam de.
De bana de. De. Nenenin kaşları kara.
Ay senin o.
Bütün gün sokulsak bana yetmez. Abi ah ben malım. Ben ultra malım. Ben ultra malım ananı işim.
Ben göt deliyim.
Aşağı atladım ya. Ben harbi göt deliyim. Benim daha setim yokmuş birader.
Şimdi onların kızlığını alma zamanı.
Kızcık zarı.
İnan bana setin bir önemi yok.
Koş koş o zaman koş. Lan.
La.
Of oğlum ofa bastı. İnternetin off'una bastı, kapattı, açtı ama. Lan oğlum fırına.
Lagına osurdum.
Fırını aldım. Bekle. Abi. Bir bomba alacağım ya. Canım çok çekti. Yaptım mı onun hareketi? Yapamadıysan bombam var. Abi bu adam ne ya? Bizim bed de gidiyor ama. Ölme.
Öldüm ben, geçmiş olsun, bed gitti.
Allah kahretmesin ya. Sıçayım böyle işte. Bu trade hiç iyi olmadı birader. Şansına sokayım abi. Ben kaçıyorum ya. İki kişi kaldı bir de.
Öldürmüyorsun onları lan.
Lan dört kişiler lan. Al işte. Bizi kıran eleman da bizim adamı öldürdü. Soktu çıkardı. 1v4 kaldım amına koyayım.
Evet, yine kampta bulunmaktayız şu an Samet. Bomba attığın amına ki vuruşu 4K çekildi ancak bir şeye yaramadı. Base'de iki kişi olmalarına karşın güçlü bir direnişle koşuyorsun. Eleman arkandan geliyor. AFK'yı bırakmanı öneriyorum.
Senin ananı sikeyim ben ya. Ya birader böyle işin amına koyayım ben ya. Ya.
Elini osurdular.
Hiçbir şey olmuyor ya.
Evet.
Amına koyacağım ya. Of.
Elini osurdular.